Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle zihni değiştirmeyi konu olarak paylaşacağız. Zihnini değiştir. Uzun süredir alışkanlık haline gelmiş zihinsel bir kalıbı değiştirmek istediğinde başvurulabilecek en faydalı şey nefestir. Nefes teknikleri. Zihnin tüm alışkanlıkları nefes alma düzenine bağlıdır. Nefes alışveriş düzenini değiştirdiğinde zihin anında değişecektir. Bunu deneyin ve görün. Bir yangının gelmekte olduğunu, bir alışkanlığa kapılmaya başladığını gördüğün anda hemen nefes ver ve sanki yargıyı nefesle birlikte dışarı atıyormuş gibi derin bir şekilde göbeğini içine çekerek nefes ver ve havayı dışarı atarken yargının tümüyle dışarı atıldığını canlandır veya hisset. Sonra temiz havayı derin bir şekilde iki üç kez içine çek. Bak bakalım ne oluyor. Bambaşka bir tazelik hissedeceksin. Eski alışkanlık seni ele geçirmeyi başaramayacaktır. Demek ki nefes vermekle başlayacaksın. Almakla değil. Bir şeyi içine almak istediğinde nefes almakla başla. Dışarı atmak istediğinde ise nefes vererek bu işe başla. Gör bak zihin anında nasıl etkileniyor. Anında zihnin bambaşka bir yere gittiğini, yepyeni bir esintinin geldiğini göreceksin. O eski alışkanlığın içinde olmadığın için o eski kalıbı tekrarlamayacaksın. Yepyeni bir bilince uyanışın başlangıcı nefes alıp vermeyi bilmektir. Bu tüm alışkanlıklar için geçerlidir. Örneğin sigara içiyorsan, sigara içme dürtüsü geldiğinde bunu yapmak istemiyorsan hemen derin bir şekilde nefes verip bu dürtüyü dışarıya at. Taze bir nefes aldığında dürtünün anında yok olup gittiğini göreceksin. İçsel değişim için çok ama çok önemli bir yönteme dönüştürdüğün zaman, bunu bir hayat bilincine dönüştürdüğün zaman bu artık sende bir alışkanlık halini alacaktır ve hayatın bir dengeye, bir düzene, bir ahenge oturacaktır. Bundan dolayı her şeyi işe nefesi alıp vermeyi öğrenmekle başlamalısın ve kendini sil baştan bu şekilde yeniden inşa etmeyi bilmelisin. Ne diyordu Yüce Yaradan? Biz Adem'i kuru bir bedenden yarattık, kendi ruhumuzdan yani kendi nefesimizden üfledik. Başka bir ayet-i kerimede yine Yüce Yaratıcı ne diyor? Biz kulumuza şah damarından daha yakınız. Şah damarı insanın gırtlağının hemen kenarı, yani boğaz çakranın sağ ve sol tarafı. Atar damar.
O atar damarı birkaç saniye sıktığınızda bir insan nefessizlikten, nefessiz kaldığı için boğulabilir, ölebilir. Dolayısıyla yüce yaratıcı aslında şah damarı üzerinden şunu söylemek istiyor. İçinizde hayat veren, hay olan benim, siz kuru bir tabutsunuz. Hayınız olan, hayat vereniniz olan, ya hay olan benim içinizde ve ben de nefes kadar size yakınım. Biz Adem'e kendi nefesimizden üflerken o nefes Adem nesli olarak her birinizin bünyesinde vardır. Önemli olan buna uyanabilmektir. Evet değerli canlar, ruhu arındırmaya, kendi bilincinizi tazelemeye ve bilinçli farkındalığa uyanışla kendinizi yeniden inşa etmeye nefesi alıp vermeyle uyanabilirsiniz. Ve bu egzersizle hayatınızı bir düzene, doğru bir akışa, doğru bir bakışa e, oturtabilirsiniz. Zihnini Değiştir video konumuzun da böylece sonuna geldik. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana değin hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.